MasterChef'te son 6'ya girerek cekete iyice yaklaşan yarışmacı bakın kim oldu? Şefleri çok kızdıran o detay ne? Bakın MasterChef'te son 6'ya giren ikinci isim kim olmuş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Arkadaşım son zamanlarda MasterChef'te çok torpil iddiaları var. Sence MasterChef'te torpil yapılıyor mu? Nedeniyle birlikte düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te bireysele geçtik. Ve artık en iyi yemeği yapan yarışmacı bir sonraki etaba geçecek. Kötü yemeği yapan ise o hafta elenerek evine dönecek. Önceden takımı başarılı olduğu için bir sonraki tura ve bir sonraki haftaya geçen yarışmacılar vardı. Ama artık böyle bir şey yok. MasterChef tamamen er meydanı olmuş durumda. İyi yapan yemeği geçiyor, kötü yapan ise bir sonraki güne geçecek. Fakat geçecek gün kalmadığı zaman elenerek evine dönecek. Bildiğimiz gibi MasterChef'te ceket için yarışmalar iki etaplı oluyor. Yaratıcılık, diğer etap ise daha önce kaşık almış bir şefin yani eski bir yarışmacının yemeği oluyor. Bildiğimiz gibi MasterChef dün kıran kırana geçti. Hasan'ın tatlısını herkes çok iyi yapamadığı için ilk turda 4 tane yarışmacı çok düşük puan almıştı. Bu yüzden ikinci turda o kadar üstüne düşmediler. Fakat bugün herhangi bir tatlı söz konusu değil. Sadece yemek. Durum böyle olunca da iki kişi çok büyük üstünlük kurmuş durumda. Biri Kerem, diğeri ise Onur. Cekete yaklaşan ikinci isim Onur ve Kerem arasında gidip gelecek. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Çıkan et yemeğini en iyi şekilde yaparak yukarıya çıkan ilk altıya giren ikinci isim bana göre Kerem olacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma.